Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katıldığı NATO Liderler Zirvesi'nde S-400'den ABD'nin PYD-PKK'yı desteklemesine, DAEŞ'tan Afganistan meselesine, İslamofobiyadan Doğu Akdeniz ve Ege Denizi'ndeki ilişkilere kadar birçok konuyu muhataplarıyla masaya yatırdı. Erdoğan, ABD Başkanı Joe Biden ile 14 Haziran saat 19'da başlayan ve 45 dakika süren görüşmenin önemli maddeleri arasında S-400 meselesi, DAEŞ ile mücadele, ABD'nin PKK terör örgütüne verdiği destek gibi konular bulunuyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, S-400'lerle alakalı olarak ABD Başkanı Biden'a herhangi bir öneride bulunup bulunmadığının sorulması üzerine şu yanıtı verdi. Tabii ki burada yapılacak olan böyle bir görüşmede S-400'ün gündeme gelmemesi mümkün değil. Ama S-400'de bizim düşüncemiz daha önce neyse aynı düşünceyi Sayın Başkan'a ifade ettim. Ve bunun yanında F-35 konusunu kendilerine aynı şekilde yine ifade ettim. Temennim odur ki savunma sanayi ile ilgili olarak müşterek yapabileceğimiz adımlar nelerdir? Bunları ifade ettim. Tabii bugün burada hepsi bu işlerin bitmiyor. Bundan sonraki süreçte de Dışişleri Bakanlarımız, Savunma Bakanlarımız muhataplarıyla görüşmek suretiyle bu süreci inşallah sağlama bağlayacaklar. Erdoğan açıklamanın devamında Patriotlar konusunda bizim Patriotlar konusundaki düşüncemiz malum bilinen bir düşünceydi. Ve bu konuda ABD'nin de tavrı belliydi. Ne oldu? ABD Patriotları vermedi. Biz de S-400'ü o zaman almak durumunda kaldık. Böyle bir süreçten geçiyoruz. Ve bu konularla ilgili savunma sanayinde birlikte neler yapabiliriz? Bunları savunma bakanlarımız, dışişleri bakanlarımız kendi aralarında görüşsünler dedik. Kendi aralarında yapacakları bu görüşmelerden sonra bizler adımlarımızı atalım. Böyle bir karara vardık. Bunun dışında ticari ekonomik birçok alanda bizim 100 milyar dolarlık bir hedefimiz vardı. Ama şu anda bu hedef henüz 22-23 milyar dolar civarında. Bizim bunları aşmamız gerekiyor. Ve bu konuda da kendileriyle bir mütabakatımız oldu. Sayın Biden ile de verimli bir görüşmeyi bu ilk buluşmada yüz yüze görüşmede gerçekleştirmiş olduk ifadelerine yer verdi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un bugün düzenlediği basın toplantısında daha önce İslam ile ilgili yaptığı konuşmalara ilişkin Erdoğan'a bir açıklama yaptığı ve sözlerinin yanlış anlaşıldığı yönündeki ifadeleri hatırlatılan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransa ile de bugünkü görüşmemizde özellikle ikili görüşmelerimizin ciddi bir dayanışma içerisinde devamında mutabık kaldık dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Macron'un Suriye ve Libya konusunda iki ülkenin beraber çalışma konusunda bir özverisi olduğu yönündeki sözlerinin hatırlatılması üzerine de Suriye ve Libya konusunda müşterek bir çalışmayı yapabilir miyiz, yapamaz mıyız bu konunun üzerinde durdu. Biz bu işlerde daha rahatız, yapabiliriz dedik ve bu konuyla ilgili görüşmelerimizi devam ettireceğiz açıklamasında bulundu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in iki ülke arasında karşılıklı adımlar atılacağına yönelik açıklamasını anımsatan bir gazetecinin Doğu Akdeniz'de ve Ege'de gerilimden kaçınabilmek için neler yapılmalı? Çünkü hala bölgede Türkiye sondaj çalışmalarında ısrar etmekte sorusunu şöyle cevapladı. Sayın Mitsotakis'in bu ifadelerine aynen katılıyorum. Sessiz ve sakin bir yıl oldu, olacak düşüncesini de paylaşıyorum. Aramızda güzel bir görüşme geçti ve gerek Ege'de olsun, gerek diğer bölgelerde olsun bundan böyle ben de kendisine şunu söyledim. Üçüncü ülke veya kişileri bu işe karıştırmayalım. Biz bundan böyle bu tür sıkıntılar olduğunda siz beni özel hattan rahatlıkla arayın. Ben de sizi özel hattan rahatlıkla arayabileyim. Ve böylece herhangi bir sıkıntı yaşamadan Türkiye Yunanistan olarak adımlarımızı atalım. Biz de sıkıntılı konular nelerse bunları masaya koyalım. Görevlendirdiğimiz arkadaşlar bunlar üzerinde çalışsınlar. Ve onlar bize bunu getirsinler. Nihai kararı biz verelim. Ve bu nihai kararı verdikten sonra da adımlarımızı atalım. Herhangi bir konuyla ilgili olarak biz kararımızı verdiğimizde size neticeyi bildirelim ve masanın üzerinden o sorunu kaldıralım. Aynı şekilde bizim sizden istediğimiz bir konu varsa siz de o konuyu görüştükten sonra masanın üzerinden kaldırdığımız zaman ne olacak? Bu masa sorunlar masası olmaktan çıkıp çözüm masası haline gelmiş olacak. Bunu da iki lider kendi arasında yapmış olacak ifadelerinde bulundu. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden yeni açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.